Doğrusu çok şaşırdım. Çok da mutlu oldum. Biliyorsun sen benim için bambaşkasın.
Pelin, şu an hiçbir şey anlamıyorum gerçekten.
Çağırır çağırmaz gelmeme şaşırdın değil mi? Ama seni tekrar göreceğimi tahmin etmiyordum. Bana büyük bir sürpriz yaptın.
Selim?
Ben bir şey yapmadım ki.
Melek dur. Melek. Yapma. Bu kendini küçük düşürmekten başka hiçbir işe yaramaz.
Ne yapayım yani? Gözümün önünde cilveleşmelerini mi seyredeyim?
Hayır, hayır. Selim'i ara. Nerede kiminle olduğunu sor. Bakalım sana ne diyecek.
Efendim?
Neredesin sen?
Ee, Melek, ben şimdi bir iş görüşmesindeyim. Sonra arayayım mı canım seni?
Tamam. Görüyorsun değil mi Emel? Selim aldatıyor beni. Ben bunu hak edecek ne yaptım ya? Ne yaptım?
Bu iş buraya kadar.
Ya Pelin, anlaşılan biri sana oyun oynamış. Yani resmen eşek şakası yapmışlar. Benim hayatımda başka biri var ve ben onu gerçekten çok seviyorum. Şimdi müsaadenle bir görüşmem var. Kendine iyi bak.